Kaan güya iki dakika sonra gelecektin ya. Neredesin ya? Ne oluyor ya?
Nereye böyle güzelim?
Sana ne ya? Çekil önümden.
Hiç yakışıyor mu senin gibi güzel bir kıza bu tavırlar? Ver bakayım şunu. Ver bakayım şunu.
Bırak bırak telefonu, ne yapıyorsun ya? Bırak! Çantamı bırak, imdat!
Bak direnme kızım, fena
Ya bırak beni ya!
Yazık olacak kızım.
olacak.
İmdat! Kimse yok mu? Bırak! Ya bırak çantamı, bırak! İmdat!
Bak güzeline yazık olacak, ver.
Direnme, direnme, bak fena olacak.
Ulan haysiyetsizler! Ulan haysiyetsizler! Gel lan buraya. Kimin lan bu telefon? Bayanı mı? Bu telefon... Lan! Ya bu millet iyice manyak olmuş ya. Kafayı yemiş bunlar ya. Bunların kimseden de korkusu kalmamış.
Cemre Hanım, değil mi? Zeynep Hanım'ın kardeşi. Hatırladınız mı beni? Hoş hatırlamıyor olmanız imkansız çünkü ben sizin bir tanıdığınıza çok benziyordum galiba. Değil mi? Bu sizin.
E- evet, teşekkür ederim.
İyi misiniz? Ya gündüz vakti yaptıklarına bakın bu şerefsizlerin. Çok mu korktun?
Evet.
Ee, ne yapsak, ne yapsak? Bu yakınlarda bir yer var mı biliyor musun? Bir otursak, sen bir su içsen, bir rahatlasan, bir dinlensen. Çok korkmuşsun çünkü.
Yani benim nefesim kesildi. Ben elim ayağım boşaldı. Ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam, tamam, tamam korkma. Bak yüzünde hiçbir şey yok. Sakin, hiçbir şey olmadı. Geldim ben, korkma. Polise gidelim istersen.
Yok, ben uğraşamam polisle şimdi.
Tamam, tamam. Gidelim bir yere oturalım, sen de biraz soluklan, olur mu? Korkma, korkma, gel, gel. Bakalım. Nasıl oldun? İyi misin şimdi?
Daha iyiyim sayenizde.
Ne demek Cemre Hanım? Yani zorda olan bir hanımefendi kim olsaydı yardım ederdi yani.
Zamanında gelmeniz mucize gibi.
Ne demişler? Hayat mucizelerle dolu. Ama kimin mucize olacağı belli olmaz.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Belki de seninle karşılaşmak benim mucizemdir ha. Ha, affedersin ya, çok pardon. Bir kabalık mı ettim yoksa ben?
Yok. Ben şaşırdım sadece biraz.
Niye? Yani senin gibi böyle güzel bir kızla oturup sohbet etmek her erkeğin mucizesi değil midir?
Yok. Bence abartıyorsunuz. Yani ben sıradan biriyim sadece.
Yapma ya, bence Sen kendini hafife alıyorsun. Cemre, sen çok güzel bir kızsın.
Ablam, yani ablamın yanında bence ben biraz sönük kalıyorum.
Yani evet. Zeynep Hanım da güzel bir kız. Çok güzel bir kız, evet. Allah sahibine bağışlasın. Ki bağışlamış zaten değil mi? <laughs> Onur Bey'le çok güzel bir çift olmuşlar. Maşallah birbirlerine çok yakışıyorlar.
Evet, yani birbirlerini çok seviyorlar.
Sen de onlar gibi böyle güzel bir aşk yaşarsın umarım inşallah.
Çok garip ya.
<laughs> Ne oldu? Niye? Garip olan ne?
Yani ne bileyim işte sanki karşımda Ahmet abi var gibi ama başka biri gibi de böyle çok tuhaf.
Şu mesele. Ya biz o meseleyi Zeynep Hanım'la hallettik çok şükür. Özür diledi benden. Ahmet olmadığıma emin artık.
Gerçekten mi?
Evet. Sonuçta beni tanımaya başladı. Ya bu Ahmet denen <laughs> adam da ya nasıl bir adamsa artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Beni tanıdıkça olmadığıma emin oldu herhalde yani. Ne oldu? Niye şaşırdın sen? Yapma bak. Ya senin de mi hala şüphelerin var yoksa?
Yok yani öyle değil işte, ben şaşırdım biraz. Da yani ablam da inandıysa tabii bir sıkıntı yok. Zaten şöyle bir şey var yani Ahmet abi asla böyle konuşmaz benimle, imkansız.
Ha. Tamam ya, şimdi anladım ben. Bu Ahmet ne aptal bir adammış ya.
Neden?
Yani senin gibi böyle güzel, tatlı bir kız varken ablanla ilgilendiğine göre.
Teşekkür ederim Kartal Bey.
Rica ederim küçük hanım. <laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.